Alanımızı koruma çalışması. Uyandığınızda yataktan çıkınca alan koruması yapalım. Hadi öyleyse bugün pazar, bazılarınız geç kalkmış olabilir. Benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. Alanımı ışık korumasına alıyorum. Benim alanıma geçiş yapmaya çalışan insanlardan ve mekanlardan gelen duygu, düşünce, his ve enerjilerin alanıma giriş yapmasına iznim yoktur. Tamamen pozitif enerjilerle çevrelenmeyi ve bana zarar veren bütün negatif enerjileri hayatımdan uzaklaştırmayı seçiyorum. Kendimi olumlu enerjilere açmayı ve pozitif enerjiler üretmeyi kabul ediyorum. Bana zarar veren tüm olumsuz enerjileri şimdi kendimden uzaklaştırmaya ve bu enerjilerden korunabileceğim çok güçlü bir enerji kalkanına sahip olmaya hemen şimdi bütün kalbimle niyet ediyorum. Sanki ayaklarınızda bir fermuar varmış gibi tepe çakranıza kadar o fermuarı çekiyoruz. Yani elinizi şöyle yapıyorsunuz, uzanıyorsunuz. Ayak parmak ucundan başlayıp yukarıya doğru kendinizi korunma kalkanı ile ilgili bir fermuarla çekip kapatıyorsunuz. Artık size negatif bir şey giremez. Hangisi size isterseniz beyaz bir ışıkla çevrelendiğinizi ve korunduğunuzu imgeleyin. İsterseniz bu fermuarı çektiğinizi, hangisi size hafif geliyorsa onu yapabilirsiniz. Böylece enerji alanınızı korumaya almış olursunuz. Bunu çok yıllar önce Reiki Master'lık döneminde bin dokuz yüz doksan dokuzda, ondan önce evrensel enerji çalışmaları yaparken, enerji uyumlanmaları, inisiyasyonlar alırken öğrendiğim bir teknikti. Bu da çok güzel bir hatırlatma ve özet bir çalışma. Aktarım için çok güzel bir özetlenmiş. Hoşuma gittiği için sizinle paylaşmak istedim. <clears throat> Bunun haricinde bilmeniz gereken arınma kelimeleri. Madem negatif enerjilerden arınmaktan bahsediyoruz. Ho'oponopono yönteminde Ho'oponopono öğretisinde <laughs> ah bir de söyleyebilsem, yapmayı biliyorum da söylerken biraz tekliyorum. Öğretisinde arındıran ve bir endişeyi, inancı, veriyi veya anıyı silen bazı tetikleyici kelimeler vardır. Bunları tek başına tekrarlayarak kullanabilir veya dört cümle ile birlikte çalışabilirsiniz. Belki Bir söylenme sayıları, belli bir söylenme sayıları yok. Zihinsel olarak veya yüksek sesle tekrar edebilirsiniz. Size en uygun olanını veya sezgisel olarak kendinize en yakın geleni arınma niyetiyle seçebilirsiniz. Burada renklerden de faydalanabilirsiniz. Zümrüt yeşisi, yeşili fiziksel verileri arındırmak için kullanılır ve tüm sağlık sorunları için zümrüt yeşilini kullanabilirsiniz. Buz mavisi zihinsel kayıtları arındırmak için kullanılır. Sinek kuşu ekonomik refah ve maddi kazançlar için. Işık kılıcı tüm kötülüklerden korunmak için. Ruh için anestezi üzüntüler ve sıkıntılar için kullanılabilir. Adaletin terazisi hukuksal ve yasal konular için adaletin terazisini kullanabilirsiniz. Indigo sağlık sorunları ve genel şifalanma için kullanılır. Indigo rengi. Evet ve bal kavanozu refah ve bereketi hayata geçirmek için kullanılabilir. Mükemmel kaynak için zihni olumsuzluktan arındırmak için kullanılabilir. Yeşil akça ağaç yaprağı derin acıların detoksu için kullanılabilir. Aşk yaprakları aşk için aşkı güçlendirmek için kullanılabilir. Sinek kağıdı zehirli insanları hayatımızdan uzak tutmak için kullanılır. Sıfır noktası sonsuz ilhamın gelmesi için. Yaşam suyu D N A'da kayıt edilmiş anıları siler. Pirinç gibi para, maddi zenginlik. Sessizlik hapı sessiz kalarak huzuru bulmak için tartışmalarda. Işık yağmuru manevi rehberlik almak için. Mor alev negatif enerjiyi dönüştürmek için. Işık mantosu negatif enerjilerden korunmak için. Bunların hepsini imajine ederek, canlandırarak aktive ediyorsunuz. Para sandığı refahı hayata geçirmek için canlandırılabilir. Portakal suyu bolluk bilinci ve bolluk bereketi artırmak için kullanılabilir. Aşkın gözleri herkesi sevgiyle ve iyilikle görmek için kullanılabilir. Çiğ damlası sorunları sevgiye dönüştürmek için, genel arınma için çiğ damlaları canlandırmak. Ve ışık anahtarı tartışmaları çözmek için böyle anlarda bunları gözünüzde canlandırın.
Çiseleme para, çiselemeyi canlandırdığınızda ve beyaz renk aşkın kapısını açmak için, silgi her türlü olumsuz anıyı silmek için canlandırılabilir. Fleur de lis, çalış, çatışmalar ve aile sorunlarını çözmek için, bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bana gönderilenden paylaşıyorum. Sonbahar yaprakları bırakmak gereken bir şeyleri bırakmak için canlandırılabilir. Bırak ve güven, sorunları ve çatışmaları çözüm için Yaradan'a bırakmak. Yani Allah'ım sana bırakıyorum diyerek. Büyüt ve çoğalt, iyi şeyleri refahı arttırmak için. Adalet aynası haksızlıkları ortadan kaldırır. Adalet aynasına bakınca. Gökkuşağı, ilahi destek ve şifa. Aklıma gelenler ve benim kullandıklarım, bunlar nasıl kullandığıma gelince. Önce dört cümleyi söylüyorum. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Sonra seçtiğim tetikleyici kelimeyi içimden geldiği kadar tekrar ediyorum. Burada bir niyet etmeden genel olarak tetikleyici kelimelerin etkisinden faydalanmak için çalışıyorum. Bir de arınmalarda nokta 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 yeri siz dolduracaksınız. Nokta noktaya yol açan içimde bana, aileme, atalarıma diye devam edip dört cümleyi söylüyor. Sonra arınma yaptığım konuyla ilgili bir veya birkaç tetikleyici kelimeyi tekrar ediyorum. Orada konuyu siz biliyorsunuz. Hangi konu üzerine çalıştığınızı belirtmeniz gerekir. Bir örnek verilecek olursa, hayatımdaki bolluk ve bereketin mümkün olduğu kadar artmasını engelleyen, içimde bana, aileme, atalarıma ait her ne varsa, her ne oluyorsa hepsi bütün zamanlarda, bütün boyutlarda, bütün evrenlerde temizlenip, aranıp, şifalanıp sıfır noktasına ulaşıncaya ve bu arınmadan açılan boşluk saf ve sevgiyle ve ışıkla doluncaya kadar andan ana ho o o no po no, seni seviyorum, özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim. Ho'oponopono'nun cümleleri. Evet, bir daha söylüyorum. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim diye birkaç kere tekrar ediyorum. Çiseleme çalışması ise çiseleme, çiseleme, çiseleme.
Para sandığı, para sandığı, para sandığı. Pirinç gibi para, pirinç gibi para, pirinç gibi para diye tekrar ediyorum. Ve bütün bu çalışma bütünün hayrına olsun diyorum. Böyle aranabilirsiniz. Yani işte üzüntümü, acımı, kederimi bunları görüyorum ve bunları serbest bırakıyorum. Tetikleyici kelimelerim bunlar olabilir. Tetikleyen ne seni? İlerlemekten alıkoyan, kendim olmaktan alıkoyan, mutlu olmaktan alıkoyan bu cümleler olabilir. Kendimi pozitif enerjilere açıyorum. Bedenimi yaşamımın arındırılıp şifalandırılmasına izin veriyorum. Niyetlerimin hayatıma dahil olmasına engel olan tüm bilinçaltı çıkarlarımı dünyanın enerjisiyle iptal ediyorum bilinç ve farkındalığımla. Kendime yeni bir yaşam kurmama engel olan, farkında olduğum ve olmadığım bütün korkularımın, endişelerimin, tedirginliklerimin evrensel ve dünyasal enerjilerle temizlenmesine niyet ediyorum. Hayatıma dahil olacak mucizeleri de sevgiyle kabul ediyorum. Enerjimin her şeyden ve herkesten çekilerek fiziksel bedenimde toplanıp merkezlenmesine ve dengelenmesine niyet ediyorum. Dünyasal bağlarla ilişkili enerjimin gök kubbe ile astrolojik etkilerden, enerjilerden olumsuz ve zorlayıcı olanlarına karşı ilahi olarak korunmaya alınmasına, tüm bedensel, ruhsal ve astral çakralarımın da bunu sağlayacak şekilde hizalanmasına niyet ediyorum.